Biz artık böyle çekelim.
Kaç oldu?
Hepsi altmış beş lira. Çoğu orta kuşağa helvayı tanıttırdım yani.
Bize de bize de kessene.
Şimdi bu Z kuşağın bilmesine imkan yok. Bu da bilir kişiyim yani. Ee, helvayı yiyeyim, içinde ne var ne yok anlarım. Ya İhsan amca nasılsın, iyi misin, nasıl abilerimi soruyorlar, babamı falan soruyorlar. Şimdi buyurun buyurun.
Biraz
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz helva alacağım.
Bunu böyle çeken çok oldu. Ama genelde, genelde üçü de aynı miktarda satılıyor. Bu helvacı dükkanı babamızdan kaldı. bin dokuz yüz yirmi sekizden beri bu dükkan burada. Esas helvacı benim dedem Ahmet Helvacı'ymış. Akşehir'den buraya geliyor babam. Burada bu dükkanı açıyor. Bu seneler içinde bizler dünyaya geliyoruz, abilerim falan. Ve bu şekilde helvacılığa devam ediyoruz. Ben yetmiş beş yaşındayım ve hala bu işin içindeyim. altmış beş senedir de bu dükkanın içindeyim. Biz eski olduğumuz için bizi bilen çok. E tabi kış mevsimi, Ramazan mevsimi olduğu için işimiz biraz daha yoğun. Daha evvelden bizim müşterilerimiz hepsi emekli insanlardı. Yani yaşı altmış ile seksen yaş arası olanlardı. Sonra bu sosyal sayesinde, sosyal medya sayesinde biraz daha böyle orta yaşa geldi. Orta kuşak hem dükkanı görmeye, hem mamullerimizi almaya, hem beni görmeye geliyorlar. E tabi şimdi Basmane'de eski bir, İzmir'in en eski muhitidir yani. Burası bir tarihtir. Bizim dükkan da bir tarih. Ben de bir tarihim yani. Ve burada böyle günlerimiz geçiyor. Tabii kendimi bildim bileli buradayım. Başka bir iş de yapmadım. Babamızdan kalan işi yürütmeye çalışıyorum. Ve yürü-, yürüttüğüm kadar yürüteceğim. Bu meyanda yeğenim Kemal Helvacı, o da internetten satıyor. Dedesinin adına bir firma kurdu. O da internetten satıyor. Ben de burada işte git git götürdüğüm kadar, şey yaptığım kadar götüreceğim. Oğlum helvacılık şeyini seçmedi yani. Kızımın biraz bu işe meyili var. Kızım da işte emekliliği yakın. Öyle bir durumu var inşallah. Ya, bu, e, burada o devam ettirecek. Ama ben daha Allah'a şükür daha çalışırım yani. E, sağlığım saatim de yerinde. Esas, e, Şeyi yarı toptan diyeyim yani internetten satıyoruz. Burada bizim bu helvalarımız tamamen eski usulle yapılıyor yani. Susam kendi öz, öz, öz susamdan oluyor yani yerli susamdan oluyor. Ee, şeker mamulü, şeker mamulü oluyor. beş altı tane helva çeşidi var. Tahan çeşitleri var, pekmez çeşitleri var. Tabii daha ziyade tahan pekmez satılıyor. Mesela bir de çifte kavrulmuş tahanımız var bizim. Ee, dut pekmezi ve keçi boynuzu pekmezleri var. Esas üzüm pekmezimiz de var. Hiç kimse sonradan helvacı olmaz. Ya bu atadan ya dededen gelecek yani. Soyadımız da helvacı. Şu, o da şöyle olmuş. bin dokuz yüz otuz ikide helvacı şey soyadı kanunu çıkarken babam gidiyor tabii. Soruyorlar abi ne yapıyorsun, ne iş, ne iş yapıyorsun diyorlar. Helvacı diyor. Sizin de soyadınız helvacı olsun diyor. Şu mermer doksan beş senelik. Şu koltuk yetmiş, altmış senelik, altmış beş senelik. Daha nasıl diyeyim size? Yani burada şu e, ter, teraziden başka hepsi yetmiş senelik. Gençliğin bilmesi lazım bu helvayı. Çünkü bak bir de şu var. Helva sağlık yönünden çok faydalı. İçinde omega dokuz var. Şimdi yeni nesil maalesef tahan pekmez helvayı bilmiyor. Yani Z kuşağı dediğimiz kuşak tahan pekmez helvayı bilmiyor. Mümkün olduğu kadar yerinden al, yani helvacıdan alınsın. Yerinden alınsın. Şimdi helvanın en büyük özelliği, ben müşterilerime de söylüyorum. E, helvayı yerken ağızda dağılacak yani helva. E, boğazı yakmayacak. Helvada tahan biraz fazla olacak. Kürek helva. Bunu yıllar önce, bundan altmış, altmış sene evvel bir ustamız, Safranbolu'lu bir ustamız bunu yaptı bize. Ve altmış seneden beri bunu biz satıyoruz. Kakaolusu var aynı şekilde. Böyle paket halinde veriliyor. Daha başka işte helva çeşitlerimiz de var. Bu bir de bu eski ismi de kandil helvası, yeni adı susam helva. Aynı tahin helvasının bu fıstıklısı, bu sadesi, bu da kakaolusu. İşte bu gördüğünüz mamullerin hepsini biz yapıyoruz. Biz burada satıyoruz. Susam tahan oluyor. Sonra e, tabii şeker pişiyor, e, macun oluyor. Sonra tahinle beraber helva kıvamına getiriliyor. Ve burada helva çeşitleri var. Hepsi ayrı ayrı yer, yerlerde. Ve mümkün olduğu kadar
on senedir alıyoruz buradan. Bize göre güzel yani. Hoşumuza gidiyor. Gelip buradan alıyoruz. Helvası güzel. Gelip buradan alışverişimizi yapıyoruz.
Ben yetmiş dört yaşındayım şu anda. elli senedir tanırım yani. Glikoz alma işi.
Malzeme iyi. Yani gırtlağını yakmıyor. Her şeysi de dört dörtlük bir helva.
Şimdi İzmir'in tabii en eski helvacısı ve kalite olarak birinci kalite. İş göğsümüzü gere gere geliyoruz. Biz de zaten burada büyüdük. Kendimiz namazgah çocuğuyuz. Şeref Amin dediği gibi. Kendim de esnafım, ticarethanem var Çankaya'da. Toptan tekstil iş yapıyorum. Ee, bakın oradan böyle yürüyerek yavaş yavaş yürüyoruz. Helvamızı alıyoruz. Halbuki orada çok helvacı var yakınımızda ama özellikle burayı tercih ediyoruz. Çünkü güveniyoruz. Her şeyden önce güvenin. Buradan Altın Park'tan, Altın oradan geze geze geliyoruz. Bir saat hem eski şeyleri hatırlıyoruz, çocukluğumuzu hatırlıyoruz. Onun için yani kendimiz geliyoruz. Haftada bir gün geliriz.
Bu gördüğünüz yetmiş senelik bir tağın, tağınlık deriz biz buna. Bununla tağını koyup günlük böyle kavanozlara, çeşitli kaplara ya da müşterinin getirdiği kaplara koyuyoruz.
Astsubay emeklisi.
Olmuştur, olmuştur.
İflas. Herkese servis yapılıyor.
Evet.